Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bone token'ımızı inceleyeceğiz. Ee, Bone token'ımızın yükseliş mi yoksa düşüş mü yaşayacak? Bunlara bakacağız. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi de inceleyip videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda Telegram kanalımız bulunuyor. Açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunuyor. Telegram kanalımıza aşağıdaki açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Şu anlık dörtte dört şekilde devam ediyoruz. En son mini analizimizi yaptık ve mini analizimiz de tuttu ve dörtte dört şekilde, yani dört analizden dördümüz de tuttu. En son Launch Coin'imizi paylaştık bugün saat birde, yani bir saat önce. Eğer ki bu Launch Coin'imiz de tutarsa beş analizden beşi de tutmuş şekilde devam edeceğiz. iki haftadır tutuyor analizlerimiz. Bu hafta tekrardan analiz attık. Yani haftada iki tane analiz atıyoruz. Şu anlık dörtte dört gittiğimiz için de iki haftadır doğru şekilde ilerliyoruz. Bu haftayı da bu şekilde kapatmayı umuyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmında Telegram kanalımızın linkine ulaşabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk başta CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize de bakıp videomuzu çok uzatmadan kapatalım. Şimdi baktığımız zaman Bone'mizin sadece bir adet sözleşmesi varmış. O da Ethereum ile. Pardon. Şu anlık Bone'mizin değeri de yirmi bir lira yetmiş kuruşmuş. En son sıfır nokta yetmiş sekizlik kadar da bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Ee, burada Bone token'ımızın piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada da hacim var. Hacim olarak yirmi dört saat içinde yüzde elli beşlik kadar da bir düşüşümüzün olduğunu görüyoruz. Ee, sonrasında ise burada bir dolaşan arzımız, max arzımız ve toplam arzımız var Bone token'ımızın. Ee, burada Bone token'ımızın listelendiği mağazalar var. Ee, otuz üç tane şu anlık listelendiği mağazalar varmış. Bunlardan hacim olarak en, en, hacim olarak en yükseği Bitget'miş. Sonrasında Uniswap ve ShibaSwap geliyor ve M E X C borsası geliyor. Biz şu anlık M E X C borsasını kullanıyoruz. Sizlere de tavsiye ederiz. M E X C borsası, e, şu anlık bizim güvenilir, e, olduğunu düşündüğümüz borsalardan biri. Aşağıdaki, e, açıklama kısmında zaten M E X C borsasına yüzde yirmi komisyon indirimli link ile kayıt olabilirsiniz sizler de. E, gördüğünüz gibi zaten güven dereceleri bunların hepsinin yüksek. Bu sarı olanlar gü-, e, güven derecesi düşük olan, yani orta derece olan mağazalarımız oluyor. Yeşil olanlar da yüksek olanlar oluyor. Onun dışında dediğimiz gibi zaten burada yüzdelik hacimleri var. M E X C borsasımızın yüzde on beşlik bir hacmi varmış. Bitget'in de yüzde yirmi beşlik kadar bir hacmi varmış. Sol tarafında T L cinsinden hacimleri var mağazalarımızın. Ee, burada da sol taraftaki mağazamızdaki listelendiği fiyat var. Mesela Bone Bitget'te yirmi bir altmış yediye listeleniyormuş. E, M E X C'de yirmi bir altmış ikiymiş. E, sonra Gate nokta i o'da yirmi bir altmış beşmiş. Yani bu şekilde devam ediyor. Artık siz isterseniz böyle ben bir yavaşça geçeyim. Kullandığınız mağazaya buradan bakabilirsiniz. Ama tabii ki de M E X C mağazası bizim, e, önerdiğimiz mağazalar arasında. E, açıklama kısmından da kayıt linkine ulaşabilirsiniz. Şimdi onun dışında burada anlatacak zaten bir şeyimiz yok. İsterseniz bir grafiğimize bakalım. E, şimdi grafiğimize baktığımız zaman da Zaten Bone token'ımızın e, gördüğünüz gibi güzel bir düşüşü var. E, bu düşüşünden itibaren artık e, bir yükselişin gelme olasılığı ol-, olacak mı ona bakacağız. Yani bir yükseliş olacak mı ona bakacağız. Şimdi göstergelerimizi bir açalım. R S I'miz ve M A C D'mizi. İlk başta M A C D'mizi açalım. E, şimdi M A C D'yi gördüğünüz gibi en son burada bir yükseliş sinyali vermiş. Burada düşüş yaşatacak gibi olmuş, yaşamamış. Yani düşüş sinyali verecek gibi olup vermemiş. Burada da aynı şekilde bir yakınlaşma olmuş ama tekrardan şu anlık yukarı doğru, e, tekrardan çekmiş. Yani en son şurada bizlere bir yükseliş sinyali vermiş. R S I'miz de aynı şekilde, e, M A C D borsa, e, M A C D borsası diyorum pardon. M A C D göstergemizin verdiği yönden bir bizlere bir yükseliş sinyali vermiş. Onun dışında bu R S I'nin verdikleri çok da önemli değil oluyor. Yani bize M A C D ile kullandığımız için şu anlık R S I'yi. E, ikisi de aynı anda bir yükseliş sinyali vermiş. E, fakat gördüğünüz gibi bu şekilde şuralara kadar, bu seviyelere kadar çıkmış fakat, e, kapanışını burada yaptığı için bu grafiğimiz, e, burada kapanışı olmasaydı, eğer ki buralarda olsaydı, yani fiyatımızın üstünde olsaydı bu yükselişine devam edecekti ama herhangi bir şekilde kapanışını fiyatımızın üstüne yapmadığından dolayı, burada yaptığından dolayı da tekrardan bir düşüş olmuş. Yani çok büyük bir düşüş zaten olmayacaktır zaten, bunu da unutmayalım. E, şu anlık tekrardan dediğimiz gibi hala bizlere bir yükseliş sinyali gözüküyor. Yani bu yükselişimizin gelmesi için, e, tekrardan bu seviyelere kadar çıkıp, e, bir nokta yirmi bir on ikilik bir, e, fiyat şeyimiz var, fiyatımız var. Bu fiyatımızın üstüne bir kapanış yaparsa da, e, tekrardan bir yükselişe gidecektir. Yani yükselişine devam edecektir diye düşünüyoruz. Yani şu anki fiyatından bakarsak da, e, yüzde on sekizlik kadar bir yükselişin olabileceğini düşünüyoruz eğer ki bir kapanış gelirse. Eğer ki bir kapanış gelmezse de zaten yüzde dörtlük beşlik kadar bir yükselişin olacağını düşünüyoruz. Ee, yani çok da eğer ki bir kapanış gelmezse yükselişin olacağını çok düşünmüyoruz dediğimiz gibi. O yüzden şu anlık kapanışını izlemek bizler için daha önemli. Çünkü kapanış yaparsa yükselişine devam edecektir diye düşünüyoruz. Ee, onun dışında anlatacak zaten pek de bir şeyimiz yok. Eğer ki büyük kapanış gelirse zaten yakalarsak biz de bu kapanışı Telegram grubumuzda büyük ihtimalle paylaşırız. Neyse, e, sizler de dediğim gibi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz Telegram kanalımıza. Neyse, videomuzu çok uzatıp da sizlerin canını sıkmayalım. Videomuzu isterseniz burada sonlandıralım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.